Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, merhaba değerli Gemlik Basın ve Güncel Haber on altı izleyenleri. Bu akşam İçsel Devinimlerle yine sizlerle beraberiz. Gemliğimizin yetiştirdiği çok değerli bir isimle bu akşam sizlerle beraber olacağız. Değerli Şeyma Gencay. Hoş geldin Şeyma'cığım.
Merhabalar, hoş buldum. <laughs>
Değerli izleyenler, biliyorsunuz programımızın formatı Gemlik'te hem Gemlik içerisinde hem Bursa ve hem de ulusala ve daha sonra da inşallah uluslararası anlamda arenada genç çocuklarımızı çıkartmak ve sizlerle tanıştırmak. Öncelikle hemen Şeyma'ya dönmek istiyorum. Kısaca kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. Ee, Şeyma Gençay ben. Aslen Kayseriliyim.
Evet.
Ee, Gemlik'te son e, altı senedir ikamet ediyorum. Ee, Kayseri'de doğdum, büyüdüm. İstanbul Üniversitesi İşletme ve Marka Yönetimi okudum. Ee, ama aileden gelen bir miras olarak müzik hayatım da çok daha uzun süredir var olduğu için müzikle hayatıma devam ettim. Müzikle tanışmam da aslında çok komik oldu. Ee, sonrasında e, işletme ve marka yönetimi mezunu olmam da aslında şu anki kariyerimde markalaşma konusunda bana çok büyük katkı sağladı. Ve hayatıma Kutu Kutu Beste'yi de dahil ederek e, bu şekilde tatlı bir şekilde yol almaya başladım. E, gitgide büyüyoruz. İnşallah çok daha iyi yerlere geliriz.
Amin inşallah. Şimdi tabii ki Gemlik'te buradan açılan bir pencere ve sürekli olarak büyüyerek devam ediyorsun.
Tabii ki. Aynen öyle.
E, bu konuda değerli izleyenler, tabii ki Şeyma'nın yanında çok değerli bir eşi var.
Evet.
Yani bu konuda beraber neler yaptınız ki kendisi de Gemlik'in çocuğu ve YouTube kanalı var.
Hı hı.
Kendisi aynı zamanda teknoloji alanında da çok değerli bir isim. Evet, beraber neler yaptınız? Nasıl yol aldınız?
Ee, Ben ilk şarkımı eşime Sevgililer Günü hediyesi olarak yapmıştım.
Ya, evet.
Ee, sonrasında bizim e, düğünümüzün olacağı günden bir iki gün önce bana dedi ki neden bana yaptığın şarkıyı düğünümüzde çalmıyoruz dedi. Ee, sonra düğünümüzde ben ona yaptığım şarkıyı aranje ettirdim ve çaldık. Ee, düğünümüze gelen konuklar bize de yapar mısın dedi. Sonra onların düğününde de bunu beğenip isteyenler oldu. Sonra yine eşim dedi ki ya dedi sen niye bunu iş olarak yapmıyorsun?
Çok güzel, evet.
Ve buradan aslında çok güzel bir iş kapısı çıktı. Ben çok inanmıyordum, yazıyordum, çiziyordum ama potansiyelimin çok farkında değildim. O yüzden onun farkına varıp e, beni bir noktaya getiren o oldu. Tabii ki emek de işin içerisinde çok büyük e, role sahip ama bence birilerinin e, bir şekilde e, sana inanıp o şekilde yol alması çok daha e, kıymetli benim için. O yüzden eşimin emeklerini kesinlikle yok sayamam.
Kıymetli, evet. Evet ve şu da var, tabii ki sende bir cevher var. Önemli olan o cevher ve o cevheri işlemek yıllarını almıştır mutlaka ve sanıyorum yedi yaşından beri değil mi devam ediyorsun.
Evet, kesinlikle. Evet. Hı hı.
Çalmaya başladın, ilk
Şöyle e, çalıyorum.
müzik aleti nedir ya da çalıyorsun tabii ki mutlaka beste yaptığına göre, evet.
Hı hı, çalıyorum. Yani çok e, yani amatör olarak çalıyorum diyebilirim. Çünkü hakkını yiyemem hani ustaların. E, ama şöyle başladım. Bizim evimizde e, çeşit çeşit enstrümanlar vardı zaten. Babam da müzisyendi, T S M sanatçısıydı. E, annemin sesi çok güzeldi ve evimizde devamlı enstrüman vardı.
Yani,
E, çok fazla e, ilgilenmiyordum o sırada ama hep böyle bir köşede duran bir şeydi. Bir gün ilkokulda e, okulun böyle çok popüler bir kızı vardı. Piyano çalıyordu. E, müsamerede e, öğretmen ona e, piyano çaldıracaktı ve sınıfta demişti ki başka bir şey çalan var mı? Ve ben o sırada hiçbir şey çalamıyorum. Öyle bir deli cesareti geldi ki bana. Ben çalıyorum dedim.
ya,
Ne çalıyorsun Şeymacığım dedi. Keman çalıyorum hocam dedim. Aa dedi o zaman dedi yarın getir çal dedi. Müsamerede seni çıkaracağım. Sonra ben tabii e, eve gittim böyle böyle. <laughs> Babama dedim ki baba dedim bana acilen keman öğretmen lazım. Ben böyle böyle dedim. Babam dedi ki kızım nasıl olacak o? Valla bir gecede öğreteceksin. Nasıl öğreteceksin bilmiyorum dedim. E, caddelerde rüzgarı hiç unutmuyorum öğretti bana ve ben e, hiç abartmıyorum sabaha kadar uyumadan bir şekilde çaldım onu. Okula gittim. Öğretmen ha güzel çalıyorsun o zaman yirmi üç Nisan'da çalacaksın dedi ve benim müzikle tanışmam böyle başladı.
yani, evet. Bu şekilde devam etti.
Aynen öyle.
Evet, tabii ki bir de senin üniversite durumun var ve üniversiteyle ki işletme ve marka yönetimi mezunusun.
Hı hı. Evet.
Marka yönetimini tabii ki kendi Kutu Kutu Beste'ye de e, uyarladık.
Uyarladım.
Kutu Kutu Beste'nin ismi ve e, şekil alması, onu da bir anlatırsan.
Hı, tabii ki.
Ee, ilk bu fikir başladığı zaman e, acaba bu nasıl güzelleştirilebilir diye düşündük. E, insanlara bestelerini bir flash içerisinde, flash bellek içerisinde bir kutuyla gönderelim dedik.
Evet.
Sonra aklımıza işte kutu ve beste birleşince kutu kutu penseden esinlenerek kutu kutu beste geldi.
Çok da orijinal.
Evet evet çok orijinal ve hiç de değişmedi.
Çok da anlamlı, evet.
Yani bugüne kadar başka bir isim bulalım mı demedik. Çünkü gerçekten çok uyuşuyor bizimle.
Ve bir de şu var, kutu kutu beste, bir de beş yaşına gelen bir kız çocuğum var ki bizim Şeyma ile tanışmamız Elsa ile alakalı.
Evet. Onun vesilesiyle oldu.
Evet, ben bildiğiniz üzere tiyatro gösterileri düzenliyorum. Elsa da gelmişti ve Şeyma'nın kızı küçücük böyle Elsa kıyafetleri giymiş geldi. Onunla beraber ki anneden babadan gelen bir tiyatro sevgisi var ve mutlaka bir e, sanat sevgisi var kesinlikle.
Tabii tabii. Kesinlikle.
Çocuklarımıza da sürekli olarak tabii ki bunu öğretmemiz, aşılamamız gerekiyor ama örnek olarak sizin yaptığınız gibi eşinle beraber.
Hı hı.
E, tabii ki şimdi şu var. Kutu Kutu Pense'den Gemlik'te bir çıkış yakaladınız.
Hı hı.
Tabii ki bir konsept oluşturdunuz. Gemliklilerin ve çevrenin buna bakışı nasıl? İlk önce nasıl oldu?
Eee, şöyle e, biraz daha yerele hizmet etmek tabii ki zor. Ben çünkü aslında online çalışan bir firmayım.
Evet.
Yani insanlar bana e, her türlü mecradan, internet üzerinden ulaşabiliyorlar.
Farklı yerlerden, evet.
E, Gemlik'te çok tesadüfi tanışmalarım oldu. Aslında yine insanlar bana internetten ulaştı. Sonra Gemlik'teyim deyince "Aa, ben de Gemlik'teyim" dedim ve bir şekilde bir yayılma gerçekleşti. Gemlik'teki e, bir takım esnaf arkadaşlarım sayesinde bir yerlere geldik. Yani şu an e, aslında Gemlik'te yaşıyorum ama Gemlik'te henüz yeni yeni kitle e, oluşumu başladı diyebilirim. Yani Gemlik'e sanki ilk defa gelmişim gibi.
Evet.
Eğer bir böyle iş bakış açısıyla düşünürsek Gemlik'e yeni yerleştim diyebilirim.
Evet ki, ki mesela buradan çıkıyorsunuz, burada kalp ama bütün damarlar dışarıda.
İnsanların yeni haberi oldu. Hı hı.
Şimdi kısmet olursa e, beyne doğru yine Gemlik'e e, geleceğiz.
Aynen öyle. Gideceğiz. Hı hı.
E, tabii ki Gemlik'te e, bu tür şeyler ve Türkiye geneline de sanıyorum tam anlamıyla oturmuş bir durum değil. Ve bu bir ilk, e, hoşuma gitti benim yani ilk duyduğumda.
Evet, maalesef. Hı hı.
Düşünsenize değerli izleyenler, bir doğum günü konsepti sizin şarkınız yazılmış sizin adınıza ya da işte çocuğunuzun adına veya evli çiftlerin adına.
Hı hı.
Ki ben e, bu konuda e, Şeyma'ya şunu sormak istiyorum. Parti siyasi anlamda da çok güzel şeyler olabilir diye.
Hı hı.
Şahıslara özel olabilir, sadece lidere özel olabilir ya da partiye özel olabilir. Bu konuda neler düşünüyorsun?
Hı hı. Partiye özel, şimdi seçim sürecine girdiğimizde partilere özel e, miting şarkıları yapmaya başlayacağız. Çünkü ben duyduğumda gerçekten e, böyle her miting arabası geçtiğinde ya bu daha güzel olabilir. Yani çok daha güzel yayılabilir etrafa. İnsanlar genelde şey derler ya yine miting arabası geçiyor çocuk uyanacak derler mesela.
Yani
Ama öyle olmayabilir. Miting arabası geçiyor eşlik edelim diyebilirler mesela. Yani bunu e, böyle bir düşünceye, duygu ve düşünceye çevirmek istiyorum açıkçası. O yüzden e, şöyle şeyler de yaptık. Daha miting şarkılarından ziyade e, Çalışanların ya da işte, e, işte hizmet binasındaki insanların oradaki üstlerine hediye olarak yaptığı bir takım besteler oluyor mesela. Bunlar da kullanılabilir. Ya da bu dönüştürülebilir, bir miting şarkısı haline de getirilebilir. Yani aslında yaptığımız şey çok yönlü bir şey. Her türlü şeye dönüştürülebilir. O yüzden e, çok güzel şeyler çıkabilir diye düşünüyorum ortaya.
Kesinlikle. Mesela şimdi yıllar önce Bülent Ecevit'in rahmetli Sev kardeşim, her zaman da değerli öğrencilerime söylüyorum bunu, anlatırım da.
Evet. Hı hı.
Şenay'ın, rahmetli Şenay'ın şarkısı ilk miting şarkısı olarak Türkiye'de.
Hı hı.
Ki tabii ki o halka da mal olmuş bir beste ve şarkı.
Çok kıymetli. Tabii ki.
Ama Gemlik'ten birisinin böyle çıkması bizi gururlandırır tabii ki.
Evet.
İnşallah da olacağına inanıyorum.
İnşallah. Seve seve.
Gerçekten de buradan siyasetçilere, buradan iş insanlarına çağrımız olsun mutlaka.
Hı hı.
Bir de işin şu boyutu var. Bu sözleri yazarken, küçüklükte de bunları yazar mıydın böyle bir şeyler?
Yazar.
Asıl önemli olan o değil mi? Böyle çekirdekten gelme.
Hı hı.
İşin mutfak kısmı çok önemli.
Evet. Ee, ben genellikle şiir yazardım. Şiir yarışmalarında hatta ortaokulda birinciliklerim vardı.
Evet.
Ee, ama tabii bu çok farklı bir, yani insana özel yazıyorsun bunu. Mesela ben oturup belki duygusal bir şarkı yazamayabilirim. Kendi hissettiklerimi ortaya koymam lazım ama e, ben bu noktada insanlara e, bir şekilde ses olmayı e, kendime daha uygun buldum. Yani birinin hissettiklerini çok daha rahat yazabiliyorum. Şey gibi, terzi kendi söküğünü dikemez gibi.
Dikemez gibi.
Kendi duygularımı asla dökemem. Ama e, ortaya başkalarının hissettiklerini çok güzel kendimi onun yerine koyarak yazabiliyorum. Herhalde bu biraz empat kişilik olmakla alakalı bir şey diye tahmin ediyorum. O yüzden ben hep böyle başkalarının düşüncelerini yazmak konusunda çok daha yetenekli olduğumu zannediyorum.
Değil mi? Ee, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Kutu kutu beste insanların hayatına dokunuyor.
Kesinlikle.
Tamamen insanların hayatına dokunuyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Şimdi yeni projeler vesaire bunlar tabii ki çok önemli ama şu anki konsepti yaz kısmıyla alakalı neler yapıyorsun onları bir öğrenelim.
E, tabii ki şu anda düğün dans müzikleri e, sezonda olduğumuz için çok daha önemli. E, gelin ve damatların ilk dans müziklerini yapıyoruz. Düğünlerinde çıkış şarkılarını yapıyoruz ve şarkılar tamamen e, gelin ve damadın tanışma hikayelerini, evlilik teklifi hikayelerini, yaşadıkları güzel anıları ya da işte geleceğe dair e, temennilerini içeren güzel tatlı e, cümleler geçiyor. Yani tam bir aşk şarkısı oluyor aslında. Yani ve sadece düğüne özel değil, açıp açıp sürekli dinleyebilecekleri, yıl dönümlerinde bile dinleyebilecekleri şarkılar oluyor.
Çok güzel.
E, yine evlilik tekliflerinde e, işte organizasyonlarda tam evlilik teklif ederken e, işte o evet dediği kısımda çalabilecek şarkılar olabilir. Şu anda sezon bunlar. Tabii ki doğum günleri devamlı olduğu için çocukların doğum günlerinde yapıyoruz. Yine aynı mantık.
E, doğum tarihi, anne babalarının e, onlarla ilgili söylemek istedikleri, işte saç rengi, göz rengi, çocukların kişisel özelliklerini anlatan tamamen onlara özgü şarkılar.
Sünnet düğünlerinde hiçbir konseptin, evet o da çünkü farklı.
Yapıyoruz, evet. Aynen öyle.
Geçmişe yönelik bazen slide gösterileri oluyor ya, orada da çok güzel değil mi?
Evet. Kı- aynen öyle.
Besteler olabilir.
Çıkış müziği olabilir, kına müzikleri olabilir. Yine bu sünnetlerde de herhalde kına tarzı organizasyonlar yapıyorlar.
Çok güzel.
Onlarda da aynı şeyler geçerli oluyor. Altı ay kınası diye bir şey çıktı şimdi.
Bir sürü şey çıktı değil mi? Yani bu da size malzeme oluyor ama.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kesinlikle.
Birazcık ticari oluyor.
Evet. Değerli izleyenler, tabii ki Şeyma'nın sesi çok güzel. Muntazam bir sesi var.
Teşekkür ederim.
Ee, bizi kırmazsa bir şeyler söyleyebilir mi acaba? Nasıl yapalım?
Tabii yaptığım bestelerden bir tane söyleyeyim isterseniz.
Tamam, tamam.
Hı hı.
Ee, rejiyle bir bağlantıya girecek miyiz? Gelmemiş daha. Fark etmez artık şeyde müzik.
Gönderilmemiş mi? Gelmediyse normalde söyleyebilirim.
Tamam, tamam. Evet.
Tamam. Ee, Duru Arya diye bir kız çocuğuna yapmıştık. Çok beğenilmişti.
Ha, ne kadar güzel.
Ee, zaten bizim takipçilerimiz bilirler mutlaka. Onu o zaman ufak bir mırıldanayım size.
Tamam, lütfen.
Bir bahar günü açtı çiçeğim. Yalnızca bir gülümsemende gizliyim. Eklenmedik bir zamanda. İlaç oldun ne iyi geldin hayatımıza. Duru Arya dünyalar güzelim, dünyaya bedel o pamuk elin. Müjdenin geldiği gün benim doğum günüm. İlk göz ağrım dünyalar güzelim, yol arkadaşım kızım benim. Hayatının müziği hiç bitmesin gibi.
Çok teşekkür ederim. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık.
Gibi. Ne demek?
Bir de şöyle bir şey var değerli izleyenler. Çocuk doğmadan evvel biz deriz ki gelişim ilk anne e, karnına düştüğü andan itibaren deriz ve müzik çok önemli bir faktör ya da yaşadıkları kişisel gelişimde de hep bunu söyleriz.
Aynen öyle. Hı hı.
Bu müzikleri çocuklara dinletip değil mi daha doğmadan, o da olabilir yani, o da çok güzel bir şey.
Evet, evet. Evet.
Var mı hiç öyle bir bak, evet, evet, evet.
Öyle bir müşterimiz vardı. Hamileyken başladı. Anne karnında dinletmeye başladık. Şu an e, çocuğumuz beş yaşında ve her sene e, kızına bir e, ninni hediye ediyor ve e, amacı on yaşında e, onu bir albüme dönüştürüp e, işte onuncu veya işte on sekizinci yaşında mesela ona bir albüm hediye etmek.
İnşallah. Ha, çok güzel.
O şekilde yapıyoruz.
Evet.
İnşallah devam edeceğiz.
İnşallah. Bir de çok farklı bir tabii ki organize edilmiş bir durum.
Hı
Çünkü hatta ben bir senin programına baktığımda gördüm.
hı.
İşte cüzdan hediye etmeyelim.
Farklı klişe şeyler hediye etmeyelim.
Evet.
Daha kalıcı. Çok güzel bir şey.
Her şey tükeniyor çünkü bu tükenmiyor.
Çünkü evet, bu tükenmeyen bir şey değil mi?
Evet. Bir de tüketim dünyasında yaşıyoruz.
Yani tüketim dünyasındayız ve ilerleyen zamanda kalan bir şey, torunlarına vesaire bir fotoğraf gibi, bir efendim bir video gibi, kesinlikle bu da çok önemli.
Evet. Aynen öyle. Yani bir de fotoğraf, video da kaybolabilir ama e, zihinde o şarkı hiçbir zaman kaybolmaz.
Evet.
Hep yaşar.
Aynen öyle. İşitsel ederek olarak e, görselle beraber tabii ki çok önemli bir şey.
Hı hı. Evet.
Değerli izleyenler, tabii ki çok farklı bir konsepti konuşuyoruz bu akşam ve Gemlik'in, hatta Türkiye'nin bile yabancı olduğu bir şey yavaş yavaş piyasaya sürülüyor. Peki yurt dışından nasıl bir talep?
E, yurt dışında İngilizce şarkılar yapabiliyoruz.
Evet.
E, dilimiz döndüğünce, yani İngilizce yapıyorum şu anda. Mesela işte Almanca isteyen oluyor, Fransızca isteyen oluyor ama artık ona yavaş yavaş yetişmeye çalışıyoruz.
Evet.
Gurbetçilerimize yapıyoruz.
Evet.
Onlar zaten organizasyon kısımlarına çok daha önem veriyorlar. Çünkü Avrupa'da bunlar çok yaygın.
Tabii.
Onlar da tabii Avrupa'yı gördükleri ve bildikleri için e, sanata çok daha fazla değer veriyorlar. E, gurbetçilerimize yapıyoruz. Dediğim gibi online her taraftan mail olarak ulaştırabildiğimiz için hiçbir şekilde e, mekan veya e, mesafe sıkıntımız olmuyor.
Evet.
E, onun haricinde e, yani şey olabiliyor, hani insanlar mesela diyor ki ben diyor şu sanatçının şu şarkısını çok seviyorum. Hani buna benzer bir şey yapabilir misiniz diyor. Yine yabancı şarkılar özelinde söylüyorum. O şekilde çalışabiliyoruz. Ama genellikle gurbetçilere veya e, bir şekilde yine Türkçe bilen ama yabancı şarkı isteyen müşterilerimize yapabiliyoruz.
Evet. Değil mi?
Hı hı.
Kesinlikle. E tabii uyarlama da çok önemli. Herhangi bir şeye adapte etmek de çok önemli. Bu bir yetenek.
Tabii ki.
Kesinlikle tebrik ediyorum. Bu anlamda farklı bir yapı ve bizim de ilçemiz olarak, Bursa ili olarak ve Türkiye olarak buna ihtiyacımız var.
Teşekkür ederim. Evet.
Biliyorum ki Rabbim yolunuzu açık etsin eşinle beraber.
Amin.
E, tabii ki şu noktada e, benim sormak istediğim bir konu var. Şimdi Gemlik'te bu olay yavaş yavaş tabii ki dağılmaya başladı ve benimsenmeye başladı. Türkiye genelinde, yani ilerleyen zamanlarda daha farklı ne tür şeyler olabilir? Elle tutulabilir ne olabilir?
Ee,
Daha farklı.
Bu bir organizasyon ayağına dönüşebilir.
Evet, kesinlikle.
Ee, yani sadece bir müzikle bağlantılı değil de hem müzik hem organizasyonun e, birbiriyle geçtiği, birbirinden bağımsız olduğu güzel şeyler yapılabilir. Bizim de amacımız bu, yani e, ileriye dönük.
Tabii kesinlikle. Kal- burada kalmamalı. Kesinlikle kalmamalı.
Tabii ki. Yani hep bana şey diyorlar, hani beste yapıyorsun, iyi güzel. Peki e, kendini on yıl sonra, klasik bir soru vardır ya, on yıl sonra nerede görüyorsun diye.
Nerede görüyorsunuz?
Hep beste yaparken görmek istemiyorum bir kere kendimi. E, tabii ki büyük firmalarla çalışıp çok daha büyük işler yapmak istiyorum. Müzikal çeşitliliğimi artırmak istiyorum ama bu e, bir koldan genişlemeli. Bir ağaç gibi sadece bir koldan ilerlememeli. O yüzden ben e, kendimi güzel organizasyonlar yapan ve bu organizasyonların tamamen kişiye özel olduğu ve kişiye özel bestelerle bütünleştiği e, güzel şeyler yapmak istiyorum.
Şeymacığım, mesela sen burada ilk olabilirsin. Örneğin hemen aklıma şimdi geldi.
Hı hı.
Bildiğin gibi ben interaktif iletişim yaparım.
Hı hı.
Karşılıklı iletişim.
Diyorum ki Sezen Aksu birçok sanatçı yetiştirdi. Sezen Aksu ekolü var.
Hı hı.
İnşallah öyle bir organizasyon şirketi farklı böyle değil mi?
İnşallah. Ne mutlu olur. <laughs> Tabii ki.
Yani kız, kız ve erkeklerden oluşan, yine bestesini sen yaparsın, çocuklara verirsin.
Hı hı.
Ne kadar farklı bir şey olur.
Tabii ki. Çok güzel olur.
Hem de e, piyasaya sürmüş olursun. Çok daha ileri boyuta. İnşallah Allah e, yolunu açık etsin.
Neden olmasın?
Bir de e, sosyal medya hesaplarından bahseder misin lütfen?
İnşallah. Tabii ki sosyal medyada e, Instagram üzerinde Kutu Kutu Beste'de aktifiz. E, Kutu Kutu Beste üzerinden hem bestelerimizi dinleyebilir, e, hem fikir sahibi olabilir, hem de e, eğer bize bir şekilde ulaşmak istiyorsanız oradan her türlü ulaşabilirsiniz. Facebook'ta da aynı şekilde Kutu Kutu Beste olarak iletişime geçebilirsiniz. Bestelerimizden oluşan ve aynı zamanda kolik bebeklere özel, e, pedagog eşliğinde hazırlanmış bebeklerin uyumasını kolaylaştıran ninnilerimizi de e, yakında Kutu Kutu Beste hesabında ninni olarak paylaşıyor olacağız. Oradan açıp açıp bebeklerinize dinletebilirsiniz.
Gerçekten de hani demin dedim ya, kutu kutu pense e, insanların hayatına dokunuyor.
Evet.
İşte bu noktada çok önemli. Profesyonellerle çalışmak bizim için çok önemli.
Hı hı.
E, zaten sen artık bir profesyonelsin. Eşin de aynı şekilde kendi dalında ve sana destek olma bazında. Bir de için içine e, bilim insanlara girince pedagog vesaire. Bunlarla beraber çok daha, değil mi, gözü kapalı, yani kesinlikle iç içe, birbirinden yadsınamaz.
Tabii ki. Zaten sanatla bilim her zaman iç içe yani. Hiçbir zaman ayrılmaz.
Değerli izleyenler, Şeyma'da çok güzel bir program gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Yani gerçekten estağfurullah, katıldığın için ben teşekkür ederim. Çünkü bu tür farklılıklara ihtiyacımız var artık. Türk gençliği olarak Gemlik, Bursa benim her zaman idealim ve ulusala ve daha sonra uluslararası arenada boy göstermek. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
İnşallah kadir kıymet biliriz.
Cümlemize. İnşallah.
Tüm Gemliklilere ve buradan tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Değerli izleyenler, lütfen Kutu Kutu Beste'yi takipte kalın.
Hı hı.
Bu akşam da sizlerle programımızın sonuna geldik. Son olarak ben sözü tekrar Şeyma'ya verip neler söylemek istersin son olarak?
Yani ben e, şunu amaçlıyorum. Özellikle şu an Gemlik'te bunu amaçlıyorum. Yani e, insanların şu anda zaten hani biliyorsunuz ki çok yükselen bir devirdeyiz. Ekonomik olarak e, iyi yerlere gelmeye çalışıyoruz. Umutlarımız iyi yönde. O yüzden tükenmeyecek şeyleri e, kendimize anı olarak bırakmak çok önemli. Yani bir çantaya, e, bu tabii ki tercih meselesidir ama üç yüz beş yüz lira vermek yerine bunu kalıcı olan bir anıya dönüştürmek ki zaten bu kadar bile değil yani bizim çalışmalarımız.
Tabii.
Kalıcı bir anıya dönüştürmek ve e, biraz daha e, birbirimize değer veren, e, unutulmayan, açıp açıp dinleyeceğimiz şarkıları birbirimize hediye etmek bence bu noktada çok önemli. Sadece şarkı da değil, bu bir fotoğraf olabilir ya da bu kişiye özel herhangi bir şey olabilir. E, biz buradayız. E, sizler için her şey yapmaya hazırız ve tanışmayı bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, İçsel Devinimler programımızın yine sonuna geldik ve çok değerli bir konuğumuzla sizlerle beraberdik. Tekrar farklı bir programda buluşuncaya dek hoşça kalın.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Değerli izleyiciler,